Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dünkü arkeolog oluyorum kutusuna devam ediyoruz. Şimdi ilk şeyleri göründü. Böyle. Şimdi ayakları göründü. Böyle altına yeşil bir örtü serdim çünkü eğer bu örtüyü etrafa çok fazla şey sıçrıyordu. Gördüğünüz gibi şunları da kırdım. Şimdi bunun ismi neydi?
Keski.
Bunun ismi keski, bunun ismi çekiç. Dün kutuyu açmıştık. Dün şununla yapmıştık. Bugün de örtüyle yapıyoruz. Ayaklar göründü. Tamam. Yani ayaklar şimdi dün dediğimi unutmadınız değil mi? Görününce yavaş kazacaksınız. Şimdi ben yavaş kazacağım. Şu kadar yavaş kazacaksınız. Dur. Kırılıyorum diye bir arada bakmalıyız. Oldu be. Komple görünüyor. Diğer kenarlarda acaba neler var? Sürprizler var. Sürprizler kenarlarda dolu. Üç kenarım kaldı. Neyse annem ve babam gelince de devam edelim. Yarın da video çekeceğim annemle babamla hem de. Yarın da sizlerle görüşeceğiz. Yarın cumartesi akşama.
Ama şey çalışmıyor ha. Yükselttim ama. Niye acaba?
Dün arkadaşlar dün bunu almadan önce bunu dün Carrefour'a gittik. Carrefour 15 dakika sonra kapanacaktı. Son dakikada bulduk bunu. Değil mi teyze? O kadar mı bulduk?
Evet.
Biz devam ediyoruz.
İstersen şu kenarlardan devam et. Şu köşeden başla mesela. Yok yok. Öbür köşe var ya, o köşe.
Dur teyze, oluyor böyle.
Ama aşağıda kemikleri kırabilirsin.
Kemik göründü. Keşke böyle yapsaydık.
Yavaş.
Bak dünkü halde böyleydi. Burası nedense plastik.
Kombi çalışmıyor.
Burası demir.
Tamam, ben ilgilenirim anne.
Şuradan devam ediyoruz. Teyze kulağına bir şey söyleyeceğim. Şimdi birinci bölüm yazsam buna ikinci bölüm.
İstersen sen devam et. Sonra biraz ilerleyince devam ederiz videolara. Hı?
Olur. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.